Sultan Gazneli Mahmud bir gün tek başına dolaşırken sahilde balık tutmakta olan bir genç gördü. Onun yanına gelip selam verdi. Oturup kelam etmek istedi. Ancak gencin keder içinde ve çok üzüntülü bir halde olduğunu gördü. Sultan, "Evladım, neden böyle dertlisin? Bu yaşta senin kadar kederli kimse görmedim," diye sordu. Genç dedi ki, "Efendim, küçük yaşta yedi kardeşim var. Babamız vefat etti. Başka kimsemiz de yoktur. Miras olarak bize böyle balık tutmaktan başka bir şey de bırakmadı. Her gün tek başıma ne tutabilirsem bu bizim geçimimiz olur. Ama gördüğünüz üzere talihim yaver gitmiyor. Pek balık tutamıyorum." Sultan Mahmud, "Eğer razı olursan sana ortak ve yardımcı olayım, tuttuğumuz balıklar da ortak olsun," dedi. Genç, "Olur, belki sizin talihiniz yaver gider," cevabını verdi. Sultan Mahmud ağı denize saldığında pek çok balık tuttu. Genç buna çok sevindi ve dedi ki, "Efendim, siz pek nasipliymişsiniz. Demek ki talihin talihten farkı varmış." Sultan, "Ey delikanlı, asıl sen ortağının kim olduğunu bilsen nasıl bir devlete nail olacağını anlardın. Şimdi bak gör, balıkçı nasıl padişah oluyor," dedi. Sonra atına bindi. Genç onun atına bindiğini görünce, "Efendim, balıktan hissenizi almadınız," dedi. Sultan Mahmud, "Bugünkü av senin olsun, yarın ağına düşen de benim olsun," cevabını verdi ve sarayına döndü. Ertesi gün Sultan Mahmud'un aklına o genç düştü. Hemen bir çavuş gönderip o genci sarayına getirtti. Gelince sultan ona iltifat ve itibar etti. Hatta tahtta yanına oturttu. Vezirler itiraz ettiler. "Sultanım, bu fakir tahta oturmaya nasıl layık olabilir?" dediler. Sultan ise, "Ben dün onunla ortak oldum. Madem ki ortağımız, onu terk etmek reva olmaz. Ben dün kabul ettiğimi bugün reddeylemem. Cenab-ı Hakk'ın bu gence açtığı feyiz ve bereket yolunu elbette seddeylemem," dedi. Sonra o gence hayli ihsanlarda bulundu. Fakir iken bir anda adeta sultan kadar zengin oluverdi.